Çok mutluyuz. Ne demek olsun? Kendi öz geleneklerini, göreneklerini, yemeklerini falan burada İstanbul'da tanıtmak.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlediği Memleket Günlerinde bu hafta dondurmasından çarıklarına kadar Kahramanmaraş'ın tüm lezzetleri ve el emekleri Yenikapı'da. Nerenin dondurmasını yiyorsun sen şimdi biliyor musun?
Biliyorum.
Nerenin dondurması?
Maraş.
Süt, salep, özellikle keçi sütü. Keçi sütü biliyorsunuz anne sütüne en yakın olan bir kıvamdadır. En iyi salebi Kahramanmaraş yöresinde bulabilirsin. Etimize tattırıyoruz. Daha yakından öğrensinler diye.
Bu şu anda yediğiniz gerçek Maraş dondurması.
Orijinali bu, orijinali bu. Orijinali bu. Tadından belli zaten. İnsanın dişine de değmiyor, soğuğu da dokunmuyor.
Dondurmamız zaten dünyaya hitap ediyoruz. Bunun yanında ta ki Yavuz Sultan Selim Han zamanından beri bilinen tarhanamız var. Kendi has ürünlerimiz, reyhanımız, kekimiz, dünyada yetişmeyen bir kekimiz var bizim. Elimizden geldiğince bazı ürünleri getirmeye çalıştık. İnsanlara tanıtımını, reklamını yapacağız.
Çok güzel bir şey. En azından yani bütün yörenin şeyi geliyor buraya. Burada tanıyoruz. Bilmediğimiz şeyleri biliyoruz. Tatmadığımız şeyleri tadıyoruz. Doğal olduğu için gelen ürünler, onun için tercih ediyoruz.
Burada yemeni dikiyorum ben. Bu yemeninin eski tarihte ham deri, ham çarık diye geçen el yapımı ayakkabılar. Tarihte 5 renk boya varmış. Kök boyadan elde edilirmiş. Sarı, kırmızı, turuncu, yeşil, siyah. Kırmızıyı evliler giyermiş. Siyahı yaşlılar giyermiş. Yeşili dullar giyermiş. Sarıyı özellikle bekar giyermiş. Turuncuyu da zamparalar giyermiş. Buradaki yaşayan insanlara bu kültürleri burada bu insanlara tanıtmak için geldik.